Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size Örümcek Adam 3 oyununun hileli bir şekilde nasıl indirebileceksiniz bunu anlatacağım. Video işinize yararsa beğenip abone olmayı unutmayın. Öncelikle tarayıcınızda modyola.com'a giriyorsunuz. Bu arama kısmına Spider Fighter 3 yazarsanız bu karşınıza çıkacak. İndir butonuna tıklayacaksınız. Burada yukarıdaki APK dosyasına tıklayacaksınız ve indireceksiniz. Şurada birkaç saniye bekletiyor. Ben beklememek için daha önce indirdim oyunu. Beraber şöyle bir giriş yapalım oyunumuza. Şu Skills'te vuruş seçenekleri var. Şu sağ üstte görüyorsunuz para sınırsız oluyor, işe yarıyor video. Şöyle biraz güçlendirelim. Şu şekilde. Mesela bunda bedava video izleyin diyor. Ben videoları iptal ettim. İsterseniz siz de nasıl yapılacağını merak ediyorsanız kanalımda videosu var. <clears throat> İzleyebilirsiniz. Oyunumuza devam edelim. Evet. Şu sağ üstte karakter değiştirebilirsiniz. Bu daha hızlı gidiyor.
Attention all patrols. The gang is preparing to rob a bank.
Yeni karakterler var diyor. İsterseniz onları da seçebilirsiniz diyor.
The nearest patrol should urgently go to the store. They're about to be robbed by a gang.
Şöyle diğer karakterleri göstereyim size. Mesela Hulk'u alabiliyorsunuz. Şu şekilde. Burada yine aynı şekilde şu Hulk'un skillsleri. Şu şekilde güçlendirmeler yapabilirsiniz. Para sınırsız. Ben size video çekmeden önce bu oyunu oynadım biraz. İlerletmeleri yaptım. Yani biraz, biraz daha ilerledim. Güzel, eğlenceli oyun. Beni izlediğiniz için teşekkürler.